Evet arkadaşlar merhabalar. Şimdi sözcük türleriyle ilgili, yani isim, sıfat, zamir, zarf, edat, bağlaç ünitesiyle ilgili beş soru çözeceğiz sizinle birlikte. Yine ünite sonu sorusu. Hadi bakalım başlayalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük bir yargının yerini tutmuştur? Şimdi yargı nedir? Öncelikle onu söyleyelim. Bir şeyin yargı olması için içinde yüklemin olması lazım. Bu arada yan yargılar, fiilimsiler falan filan vardır da yargı demek yüklem demek. Şimdi mesela öğrenciler derslere ilgi duymuyor ve hiç kimse bunun nedenini araştırmıyor. Bunun derken bu bunun neyin yerini tutuyor? Bir duralım. Öğrenciler derslere ilgi duymuyor ve hiç kimse bunun nedenini, yani öğrencilerin derslere ilgi duymamasının nedenini. E peki o zaman bunun yerini tutuyor. Şu cümlenin yerini tutuyor. Doğru mu? Öğrenciler derslere ilgi duymuyor ve hiç kimse bunun, yani şunun altı çizili yerin. E bunun içinde yüklem yok mu? Var. E yüklem varsa yargı var mı? Var. Altı çizili sözcük o zaman bir yargının, yani bir cümlenin yerini tutmuş mu? Evet. Cevap ne çıktı böylece? Adana. Dikkat etmek lazım. Niye Bursa değil? Sanatla ilgilenmek için onu duygularla hissetmek gerekir. Yani sanatı. Bunun yerini tutmuş. E bunun içinde yüklem yok ki. Şimdi oralarda dağların en serin zamanlarıdır. Oralarda dediğim. Mesela oradaki işte ne bileyim yerlerden bahsediyor. İçinde yüklem yok ki. Zaman hızla geçiyor ve insanlar onu, yani zamanı. E yüklem yok ki. Bunun yerini tutmuş. E yüklemin yerini tutarsa yargının yerini tutmuş olur deyip cevabı Adana yaptık. Geldik ikinci soruya. Ağır sözcüğü diğerlerinden farklı türdedir. Tür deyince aklımıza sıfat, zarf, zamir, edat, bağlaç neyse bunlar geliyor. Şimdi başlayalım. İnsanlara böylesine ağır sorumluluklar. Ağır sözcüğü burada sorumluluğu nitelemiş. Galiba sorumluluk da isim. İsmi niteleyen sözcük de bizim için sıfat. Odadan bir insanın kaldıramayacağı kadar ağır kokular. Koku isim. Nasıl kokular? Ağır. İsmi niteledi demek ki sıfat. Kendisi de ağır hediyeleri sevmediği için hediyeler isim. Nasıl hediyeler? Ağır. E, ismi niteledi. Sıfat. Buradan bakınca, bakılınca çanta oldukça ağır görünüyor. E, görünmek bu sefer fiil ama dikkat et. Fiili niteleyen sözcük ne? Zarf. Dün gece ağır bir hasta için kan aranıyordu. Nasıl hasta? Ağır hasta. İsmi niteledi. Sıfat. E, cevap ne çıktı? Denizli. Hocam kolay deme. Çünkü bunun benzeri K P S S'de çıktı zaten. Aşağıdaki sözcüklerin hangisinde ağır sözcüğü diğerlerinden farklıdır deyince sıfat mı zarf mı diye bu soruyu herhalde halletmiş olduk. Gel bakalım üçüncü soru. Aşağıdaki seçenekte bu diyor, bu parçada aşağıdaki verilenlerden hangisi yoktur? Şimdi A'da diyor ki sıfat, fiil, öbeği. Bir kere bir şeyin öbek olması için en az iki kelimeden oluşması lazım. Bunu hiç unutma. Kitaplardan uyarlanan filmler diyor ya, filmler isim değil mi?
Nasıl filmler? Kitaplardan uyarlanan. Burası o zaman isme nasıl soru sorduğuma göre sıfat mı? Bu sıfatın içinde uyarlanan dediğim bu şey sıfat fiil mi? Anası mezar dikecekmiş. Evet. Peki bu sıfat fiil en az iki kelimeden oluşmuş mu kitaplardan uyarlanan deyince? Evet. O zaman burada sıfat fiil öbeği var de geç. Zincirleme isim tamlaması var mı? Bir şeyin zincirleme isim tamlaması olması için en az üç isimden oluşması lazım. Burada bir isim tamlaması var. Bu filmlerin gişesi. Ama belirtili. Şurada başka var mı diye bakıyorum mesela isim zincirleme isim tamlaması. Kurgu filmler var. O nasıl filmler? Kurgu sıfat tamlaması. Fantastik filmler sıfat tamlaması. E yok başka. Yine bakalım biz Ceyhan doğru mu? Azlık çokluk zarfı. Belirteç zarf demek. E var o. Fazla oluyor diyor. Ne kadar oluyor? Fazla. Fiile ne kadar sorusu soruyorum. Niteleme sıfatı. İsmi niteler nasıl sorusunun cevabıdır. Nasıl filmler? Kitaplardan uyarlanan. E varmış zaten. Çokluk ve hal eki almış. Çokluk ekine lerler ve hal eki almış sözcük arıyoruz. Hem çokluk eki alacak hem hal eki alacak. E onu da bulduk galiba. Kitaplardan kelimesinde bulduk gibi. Kelimenin kökü kitap, lerler çokluk eki, dendan da galiba ayrılma hal eki deyip cevabı Bursa bulduk hocam. Geldik yeni sorumuza. Evet diyor ki yeni sorumuzda numaralanmış cümlelerle ilgili verilen bilgilerden diyor hangisi yanlıştır? Birinci cümlede zincirleme isim tamlaması vardır diyor, sanki var. Akasya ağacının altı üç isimden oluşmuş. İkinci cümlede yer yön belirteci. Belirteç zarf demek. Yer yön belirteci olması için ise ek almaması lazım. Öncelikle onu unutmayın. Geri sallıyordu diyor. Bu geri ek almadı. Fiili ya da fiilimsi de niteledi. E tamam abi, o zaman yer yön zarfı var diyeceğiz. Üçüncü cümlede ki sıfat yapmıştır. Bir ki'ye bakalım. Ağzının kenarındaki otu. Hangi otu? Ağzının kenarındaki. E ismi hangi sorusu soruyorum? Gerçekten sıfat yapmış hocam. Doğru. Dördüncü cümlede iyelik eki ve bulunma eki alan bir sözcük var. Sırtında diye bir sözcük var. Onun sırtı anlamına geldiği için iyelik eki almış. Sırtında yırtık bir gömlek, bacağında at ahırı ve ezilmiş yeşil ot kokan bir pantolon vardı. Onun sırtında anlamı katmış bak. Üçüncü tekil iyelik eki almış. E buradaki D'de bulunma hal eki değil mi? İyelik eki ve bulunma eki alan bir sözcük kullanılmıştır o zaman. Doğru mu? Doğru hocam. beşte belgisiz zamir vardır diyor ki herhalde bu yanlışmış. Belgisiz zamir yok. Belgisiz zamir nasıl oluyordu hocam dersen. Mesela bunların hepsi böyle der. Buradaki hepsi sözcüğü ne olur? Belgisiz zamir olur. Çünkü kim oldukları belli değildir diyebilirsin. Gel bakalım şimdi. Diyor ki burada bu cümlede altı çizili sözcüğün türce özdeşi. Tür demek isim, sıfat, zamir, zarf, edat, bağlaç demek. Bazen fazla abartılı düşünürsün. Bak düşünmek fiil. Nasıl düşünürsün? Abartılı zarf. Bu fazla da sanki onun derecesini bildirmiyor mu? Derste işlemiştik değil mi? Derece bildiren her şey neydi hocam? Derecelendirme Zarfıydı. Neyi nitelerse nitelesin. Derece bildiren her şey derecelendirme zarfıydı. Çünkü en tehlikeli zarf olarak bundan bahsediyorduk. Hangisinde derecelendirme zarfı kullanılmıştır diyor. Buradaki çok para derecesini bildirmiyor, miktarını bildiriyor. Bu bir sıfat aslında. Başka derece bildiren nereler var diye şöyle bir baksak buluruz herhalde. Zamanla insan yaptığı işte sorumsuzca davranabilir. Şimdi burada biz bir kere zarf arıyoruz. Bunu unutmayın. Çünkü derecelendirme zarfı. Son, soru neydi? Bu cümlede altı çizili sözcüğün türcü özdeşi. Türü ne? Zarf. O zaman Bursa yapmam lazım. Hocam diyor niye Bursa'da yapmamız gerekiyor? E şimdi sorumsuzca davranabilir diyor. Davranmak fiil. Nasıl davranabilir? Sorumsuzca. Fiile nasıl soru sorarsam durum zarfını vermez mi? Evet. E zaten diyor ki altı çizili sözcüğün türcü özdeşi aşağıdakilerden hangisinde vardır diyor. Biz de cevabı Bursa bulmuş oluyoruz. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Sözcük türleriyle ilgili tabii siz daha sağlam sorular çözün hocam. Kolay gelsin.